Batshuayi'nin kaydettiği iki gol vardı. İki penaltı golü geldi. Maçın yetmiş üçüncü dakikasında Batshuayi penaltıdan attı. Beşiktaş'ı üç bir öne taşıdı. Ardından seksen beşte Faysal Fajr'ın penaltıdan kaydettiği gol vardı. Umutlandı Sivasspor ki bugün e, her iki takımın da bol pozisyon bulduğu bir karşılaşma. Özellikle şut isabet oranı açısından e, Beşiktaş adına yine olumlu bir e, doksan dakika olduğunu söyleyebiliriz. Güvenç Hocam, sizinle beraber başlayalım. Beşiktaş bugünkü galibiyetle beraber puanını kırk dörde yükseltti. İkinci sıradaki Konyaspor'la an itibariyle puan farkını beşe çekmiş durumda Önder Karaveli'nin ekibi. Ve ilk kez Önder Hoca ile beraber de bir golün üzerine çıktı. Ve bunu da Sivas gibi çok zorlu bir deplasmanda yaptı Beşiktaş.
Ya şimdi ne söyleyeceğim biliyor musun? Bu penaltılara artık yani kafayı taktım demeyeceğim de yani futbolun ruhuna aykırı penaltılar oluyor. Tamam. Ele çarptım penaltı. Ya dizinden çarpıyor. Şimdi penaltı dediğin zaman hani gole giderken elini açtım ben anlamam penaltı. Yani topu kesiyorsun bilmem ne. Geçen bir Adana Demirspor maçında ben de penaltı yedim. Adamın buradan yukarı doğru çenesine geliyor, koluna çarptı penaltı. Abi olmaz böyle bir şey. Ama biz penaltı dedik bir de biliyor musun burada o penaltı. Ya kardeşim tamam da yani futbolun ruhuna aykırı penaltılar var. Şimdi neyse bugün e, ya bir şey Beşiktaş'ınki çarptı buradan.
Bugünkü iki penaltı.
Öbürününki yani şeyin Josef'inkinde gösteremedi şeyi. Ben pek göremedim ben yani onu. Nasıl oldu? Ama arkadan gidip biri vuracaksa bilmem ne elini açtıysa o da penaltı. Ama şuradan çarptı dizinden geldi koluna arkadaş bu da olmaz ya. Yani kafaya çıkıyor, Tabii. Top düşüyor, eli şuraya düşüyor penaltı. Yani bunlar şey neyse. Şimdi gelelim maça. Şimdi demin biraz esprili şey yaptık. Herhalde dedik Sivas Park Stadyumu değil mi? Yani ismi dedik. Ya parkta yürür gibi geçti gitti yani. Ya işte cezalı. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya biz neyi bilmiyoruz biliyor musun? Geçen <laughs> şimdi Burak da diyor. Annesiyle seyrederken hoca çok sinirli görünüyor diyor. Fenerbahçe maçını seyrediyorum. Abim de diyor ya biraz gül. Nereye güleceksin? Ya o Tisserand adamı arkasına kaçırıyor. Ya şuradaki adam. Ya ben böyle bir şey görmedim. Salah'ı böyle geçiriyor. Dedim ki bana kimse konuşmasın bundan sonra. Yani Salah'ı, Tisserand'la ilgili konu. Yani şahıslara ilgilendiriyoruz ama biz futbol bilmiyoruz. Savunma yapmasını bilmiyoruz arkadaş. Yol geçen anı gibi. Tamam mı? Tıkır tıkır geçiyor. Şimdi burada Yezal nereye gidiyorsun kardeşim ya? Bir dur diyen yok mu? Bir tabela. Ya durmasını bilmiyoruz. Adamı şeyi yapmasını bilmiyoruz. Engellemesini bilmiyoruz. Pozisyon almasını bilmiyoruz. Şimdi çok güzel bir şey söyledi bir arkadaşlardan bize. Ya hocam öyle olmasa gol nasıl olacak? Biz nasıl seyredeceğiz diyor, <laughs> tamam mı? Hata olacak ki. Ya şimdi ne olur biliyor musun? Tisserand veya şey neyse bu şimdi şeyin stoperi yanından tren gibi geçiyor. Ya sen hareketi yap, pozisyonunu al, ıska geç, ayağın kaysın, bacak arasından geç, bilmem ne müdahale edeme. Tamam ben ona şeyim, karşı değilim yani.
Tabii canım.
Ama sen gerekeni yapmıyorsun ki.
Pozisyon almayı bilmiyoruz. Ya bütün takımlarda ya arkadaş ya ben anla, anlayamıyorum antrenörleri ya. Delirmek işte ben olsam var ya bir gösteririm ama derim ki oğlum bak burada mesela şeyi göster. Şimdi bu şeyin Ghezzal'ın yürürken geçti ya adam orada siyah stoperi. Ya ne duruşu yanlış. Beni geçemez. Yani biraz geçer şimdi de. Yani Burak Burak'a <laughs> geçemez.
Güzeldi.
Biraz Burak şeyli UEFA B'den geldi. Lisans da hazır. Geçemez ya orada çünkü şey yapıyorlar. Ya olmaz. Şuradan bir göremiyoruz. Neyse biz bunlara bakacak mıyız ileride şeyde?
Bakarız hocam, bakarız.
Neyse. Şimdi bunu arkasından ya Sivas'ta tabii bu kadar herkes sürpriz oldu diyor. Tamam mı? Üç tane gol var öyle veya böyle yani. Tamam mı? Bizde bir de bir şey var. Hepsini gelmişken içimi dökeyim mi?
Dök hocam dök.
Dökeyim de bak. <laughs> Şimdi şeyi de şaşırttılar. Galatasaray'ın hocası var ya.
Torrent.
Ha?
Hangisi hocam? Eskisi mi?
İşte en son hocası hocam.
Torrent.
Kore, ben ismini falan tutmuyorum işte. Koren. Diyorlar ki ya hocam ya mecbur muyum kardeşim ben adamım. Koren işte Galatasaray'ın hocası. Başka hocası mı var? Teknik direktörü. Şimdi Koren Allah aşkına takım bakıyorum. Bunda şaşırttılar. Esasında iyi kadrolar çıkartıyordu ama herif şanssız. Şey Taylan, şey Pulgar, önde Halil. Şimdi bizim medya diyor ki üç tane şey, iki tane şey olmaz. Savunma ağırlıklı futbolcu üç tane olmaz. Tamam mı? İlla birisi on numara gibi olacak, gole gidecek. Ya arkadaş Galatasaray'la kusura bakmasın. Bunu niye söylüyorum? Şimdi Atiba'ya da örnek vereceğim. Ya arkadaş yani bizim medya diyor ki illa orada böyle bir hücuma dönük bir, bir orta saha daha olacak. E, Galatasaraylar kısmı kızmasın ya. Ya şey ezdi ilk yarı ya. Göztepe ya. Ya ben şahsen yani bir Galatasaraylı arkadaşlarım var falan filan. Yani benim için Galatasaray şu falan değil değil. Helal olsun Göztepe'ye ama sen o orta sahayla çıkarsan Halil geriye mi gelir? İki kişi Pulgar'ı zaten yarım herhalde o. Biz televizyonda öyle görüyoruz.
Tabii şimdi e, Galatasaray'ın Rize maçında kadrolar da açıklandı. Onunla ilgili daha detaylı orada değişiklikler olacak çünkü.
Eyvah konuşuruz da. Şimdi şeye geleceğim ama.
Hı hı. Beşiktaş'a.
Atiba'ya geleceğim. Beşiktaş Atiba. Şimdi golde Atiba olmasa gol olmaz. Bu Atiba ne oynuyor abi? Normalinde altı numara oynuyor değil mi? Yani Beşiktaş'a geldi. Şimdi şeye Josef'i aldılar. E Josef de gole gidiyor. Atiba ya bir yasak mı arkadaş? Gidemez mi yani? Şimdi o zaman ne oluyor? Ben o zaman söyle bana iki tane savunma adamı oynuyor diyecek değil mi? Bizim medyadaki arkadaşlar veya işte taraftarlar, yöneticiler. Yok arkadaş Atiba olmasa gol olmayacak. Abi bir de koşu mesafelerine baktım. En fazla koşan Atiba biliyorsun değil mi Beşiktaş'ta?
Yine mi?
Tabii.
He? Bir, biri, bir numara.
on bir nokta yedi kilometre. Buraya not almıştım.
Şimdi şu var. Ya kale önüne geliyor. Golde bile orada biliyor musun? Yedi, Beşiktaş'ın yediği golde bile.
Tabii sağ olsun gene Montero orada çok beğendiğim bir stoper biliyorsun değil mi? Serdar'la anlaşamıyoruz orada. <laughs> Biz, sen bilmiyorum sanki.
Niye? Ben beğeniyor muyum? Niye hocam? Anlaşamıyoruz deyince ben ben
O, o zaman Serdar Kelle şey ne bizim Sarıdağ mı acaba?
Sarıdağ'dır belki hocam.
Neyse ya.
Olabilir belki.
Hani ben hani
Neyse. Ya şimdi şey de Balotelli de çıktı kafayı vurdu. Ya en azından şimdi şey vardı ya bizim Fenerbahçeli abilerimiz vardı. Okuyordum tamam mı? Ya Naci abi ya Basri abi diyor ki kafaya çıktığın zaman diyor baktım vuramıyorsun bir şarj yap. Topa bakarak tabii topa bakmazsan penaltı olur. Bir şarj yap adamı rahat vuramazsın ya. Ya Montero yine beni mahcup etmedi. Oyuna girdi gerçi dedi ki sonradan ısındı. Üç tane top attı. Üçü çok iyi top atıyor dediler ya ona şey yapıyorum.
Şimdi o orta konusunda da konuşacağız. Çünkü e, Önder Karaveli'nin maç sonu açıklamasını ekranlara getirdiğimizde daha detaylı cümleler ortaya çıkacak. Aslında Serdar Kelleci, Önder Hoca'nın da söylediği Sivasspor'un nasıl oynayacağını e, tahmin ettiği yönünde cümleler kurdu. İşte çok fazla kenar ortaları yapacaklardı. Biz buna çok çalıştık dedi maç sonu açıklamasında.
evet.
Ama maç sonuna da baktığımızda otuz yedi orta var. Yani çalıştığınız bir konuyu çok fazla önleyememişsiniz gibi gözüküyor. Evet, Beşiktaş bugün üç gol buldu.
Çok fazla mı? Pardon bir araya gireyim mi? Ne fazlası?
Tabii.
İlk yarı sol taraftan kandil akıntısı gibi.
Çok fazla orta geldi
Ama
Ya ben o şey ne
ceza sahasına.
şöyle
o çocuk sağ bek? Ya böyle bir şey olamaz ya sakat mı dedik? Ne nedir arkadaş? İyi bak.
Rozier mi?
Rozier bir de bir de bir şey daha söyleyeyim.
Biraz aksadı hocam.
Pardon, özür dilerim. Hasta olduğum bir şey var hani bir el arkada.
Hı hı.
Bak bak Beşiktaş'ın yedi golden evvel orada bir arkadaş elini gene arkasına bağladı. Ya topa gitsene kardeşim. Bırak handbol olsa ne olur orada?
Şeyden hocam, Önder Hoca'dan devam edelim.
Evet.
Neydi soru? Unuttum.
Kenar ortaları.
<laughs> Kenar ortaları. Ya şöyle tabii e, Önder Hoca'nın asli planı biraz da Vida'nın orada aslında hava hakimiyetinden yararlanmakken maçın başında sakatlandı oyuncu ve Beşiktaş bir yetmiş dokuz gibi bir boy ortalamasıyla oynadı. Yani Rozier, Wellington, Montero, Umut Meraş dörtlüsünün ortalaması bir yetmiş dokuz bir seksen civarlarında. Oldukça düşük. Yani bir savunma hattı için oldukça düşük ve rakipte Yatabare gibi ligin sıçrama kabiliyeti olarak belki en iyi üç oyuncusundan biri diye kabul edeceğimiz bir oyuncu var.